yüzde elli zam yapıldı. Memur ve memur emeklisine yapılan zamsa bu oranın altında kaldı. Toplu sözleşmede yer alan zam iki bin yirmi ikiye girilmeden eridi. Peki şimdi ek bir zam yapılacak diye düşünülüyor. Bu konuşuluyor. Bir yandan da görüşmeler sürüyor. Beklenti nedir? Kamu Emekçileri Sendikaları Konfederasyonu Eş Genel Başkanı Mehmet Bozgeyik'le konuşacağız. Hoş geldiniz Sayın Bozgeyik.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz efendim. Dün de Cumhurbaşkanı Erdoğan'la e, bir görüşme gerçekleştirildi Memur Sen tarafından. Görüşmede masada e, durum neydi sizce? Yani zam beklentisi nedir? Ne öngörüyorsunuz siz?
Şimdi biliyorsunuz bu dolara yapılan müdahaleyle birlikte e, giderek daha fazla iki bin yirmi iki yılında dolarizasyon, enflasyon, yoksullaşma ve bütçedeki açıkların daha fazla e, büyüyeceğini düşündüğümüzde iki bin yirmi iki yılında Ağustos ayında Memur Sen'le hükümetin imzalamış olduğu e, toplu sözleşme oranlarına baktığımızda yüzde beşlik bir artış ve enflasyon farkıyla birlikte e, yaklaşık yüzde on beş on altılı bir ücretlerde artış olacak. Ancak Türkiye'deki enflasyon e, e, giderek daha fazla pahalılığın derinleşmesi e, ücretlerimizde çok bir e, gelir kaybıyla e, karşı karşıya. En az asgari ücret oranında ücretlerimizin iyileştirilmesi gerekiyor. dört kişilik bir aile, eşi çalışmayan ve iki çocuklu bir kamu çalışanı açısından ifade edecek olursak iki bin yirmi iki yılında yüzde elli nokta dörtlük bir e, artışla e, en az yoksulluk sınırının üzerine ücretlerimizin çıkartılması gerekiyor. E, biliyorsunuz Kasım ayı verilerine baktığımızda açlık sınırının üç bin yüz T L, yine yoksulluk sınırının on bir bin T L'ye dayandığı e, bir süreçte o konuları e, tartışmak durumundayız. E, dün e, Cumhurbaşkanlığı tarafından özellikle ve kamu senine e, yapılan görüşmenin biçimi açısından da ifade edecek olursak e, tamamen toplu sözleşme e, düzeneğine var olan dört bin altı yüz seksen sekiz sayılı e, yasada e, bu sürecin işletilmesine ilişkin hükümler açıkken buna aykırı bir şekilde Çalışma Bakanlığı'nın yürütmesi gereken e, Memur Sen, Kamu Sen ve KESK'in Ağustos ayında masada olduğu taleplerimizi ifade ettiğimiz e, yeni bir görüşme sürecinin başlaması gerekiyor. Çünkü Ağustos ayındaki toplu sözleşme hükmünün e, çöktüğünü daha önce de ifade ettik. O açıdan da bir an önce taleplerimizin karşılanabilmesi için hem üç bin altı yüz gösterge hem sözleşmelerin kadroya alınması hem de en az asgari ücret tutarındaki oran kadar e, kamu emekçilerinin de ücretlerinde bir iyileştirilme yapılması gerekiyor. E, her ne kadar işte doları düşürdük, e, ekonomide e, iyiye doğru bir gidişat var gibi yansıtsalar da e, çarşıda, pazarda, markette, e, temel gıda maddelerinde, elektrikte, doğalgazda, kullanmış olduğumuz birçok temel e, gıdada bir ucuzlamanın, bir fiyat e, düşüşünün olmadığını, aksine e, daha fazla bir fiyat artışıyla yüzde yüze varan, yüzde yüz ellilere varan bir artışla karşı karşıyayız. E, bu da çarşıdaki, pazardaki enflasyonun yüzde ellinin üzerinde olduğu ve ücretlerimizin de o oranda arttırılması gerektiğini ifade ediyoruz.
Dün masada KESK yoktu. Ee, peki bu usule aykırı mıydı o halde bu görüşme?
Yani şöyle, e, Cumhurbaşkanlığı tarafından e, dün e, yapılan e, görüşme yasada öngörülen bir görüşme olarak e, değerlendirilemez zaten.
Hı hı.
E, eğer kamu çalışanlarının e, durumunda bir iyileştirme yapılacaksa, yine var olan bizim taleplerimizle ilgili hükümet bir adım atacaksa iki bin yirmi iki yılında bunun tarafları belli. Yasa açıkça bunu ifade etmiş. Üye sayısı en fazla olan üç konfederasyonun katıldığı e, görüşmelerin yapılabileceğini e, düzenlemiş. Burada daha çok sorumluluk Çalışma Bakanı'na düşüyor. Özellikle Çalışma Bakanı hem uluslararası sözleşmelerin denetimi uygulanması açısından yetkili, hem anayasamızda var olan hükümlerin hayata geçirilmesiyle ilgili yine İ L O'nun yüz on bir sayılı sendikal ayrımcılık e, sözleşmesine e, e, uygun e, davranması gerekiyor. Sonuçta bu ayrımcılığı ortadan kaldırarak bir an önce bu her üç konfederasyonuyla bir toplantı e, yaparak e, özellikle önümüzdeki döneme ilişkin e, taleplerimizi e, üzerinden bir görüşmenin, bir müzakerenin yeniden başlatılması gerekiyor. Aksi takdirde her iki konfederasyon zaten Ağustos ayında toplu görüşme e, sürecinde bu taleplerini ifade ettiler, karşılanmadı. Doğal olarak sorumlu olanlar, yani bugün yaşamış olduğumuz yoksulluğun, pahalılığın sorumlusu olanların yeniden o masada e, kamu emekçileri lehine bir çözümle çıkacaklarını düşünmüyoruz.
Evet Sayın Bozgeyik, biraz kamerayı sol, e, solunuza doğru çevirebilir misiniz? Biraz or evet şimdi tamamdır. E, peki e, memurlar ne durumda? Yani yapılan zam ne kadardı? Biraz sayısal veri paylaşabilir misiniz? E, toplu sözleşmede ne kadar yer alıyordu? Şu an ek olarak ne kadar zam istiyorsunuz?
Yani biliyorsun iki bin yirmi bir yılı toplu sözleşme sürecinde iki bin yirmi iki yılının ilk e, altı ay için yüzde beş, ikinci altı ay için yüzde yedilik bir e, zam e, öngörülüyordu. Bu konuda bir mutabakat sağlanmıştı bizim itirazlarımıza e, rağmen. Hem Ağustos ayından bu yana Türkiye'deki enflasyon, dolarizasyon, işte yoksullaş, yoksullaşma, işte iki bin yirmi iki yılı bütçesi geçtiğimiz cuma kabul edildi. Bu dolarizasyon nedeniyle bütçedeki e, hesaplanan verilerin de aslında iki bin yirmi iki yıl için öngörülü olmadığı açığa çıktı. O açıdan biz iki bin yirmi iki yılında, yani ocağın on beşinde e, kamu emekçilerine gerçek enflasyon oranında bir iyileştirme yapılmasını ifade ediyoruz. E, bu da asgari ücrete yapılan yüzde elli nokta dörtlük en azından bir iyileştirmeyle e, yoksulluk sınırının üzerine ücretlerimizin çıkartılması, yine üç bin altı yüz ek göstergenin iki bin yirmi iki yirmi iki yıl beklenmeden hemen bir kanun teklifiyle e, bu yılın sonunda hayata geçirilmesini e, talep ediyoruz. Yani sonuçta e, bu taleplerimiz e, uzun süreden beri aslında bizim taleplerimiz, bildiğiniz gibi geçen hafta da dört bölgede mitingler yaparak mücadele programıyla bu süreci e, yürüttük. E, bu yoksullaşmanın ortadan kaldırılabilmesi için derhal hem ücretlerimizde hem özlük haklarımızda iyileştirmenin yapılmasını e, talep ediyoruz. Eğer iki bin yirmi iki yılında taleplerimiz karşılanmazsa diğer emek meslek örgütleriyle de pazartesi günü toplantı yaparak ortak bir mücadele programı oluşturulması ile ilgili değerlendirmelerimizi yapacağız.
Evet, peki çok teşekkür ederiz Sayın Bozgeyik.
Ben teşekkür ederim.
Hoşçakalın.
İyi yayınlar diliyorum.
KESK Eş Genel Başkanı Mehmet Bozgeyik yayın konuğumuzdu. Memur ve memur emeklilerine yönelik beklentiler neydi? Bunu konuştuk. Şimdi reklam, reklamın ardından buradayız.